Evet, gün geçmiyor ki acı bir haber paylaşmayalım. Bugünkü haber gerçekten de içler acısı. Helin Bölek ve Mustafa Koçak'ın ardından İbrahim Gökçek de şehadete ulaştığı haberleri yayıldı. Gökçek ölüm orucunu üç yüz yirmi üçüncü gününde sonlandırarak kaldırıldığı hastanede yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Ölüm orucunu üç yüz yirmi üçüncü gününde sonlandıran grup e, yorum gitaristi İbrahim Gökçek kırk yaşındaydı ve iki gün önce kaldırıldığı hastanede tedavi görmekteydi. Grup yorum üyesi İbrahim Gökçek girdi ölüm orucuna taleplerinin karşılanacağı yönünde verilen sözler üzerine beş Mayıs'ta ara vermesinin ardından tedavi görüyordu. Grup Yorum'a ait Twitter hesabından bu sabah bir açıklama yapıldı. E, yapılan açıklamada atılan tweet'te az önce İbrahim Gökçek'in kaldırıldığı hastanede şehit düştüğü haberini aldık. Bütün halkımızın gönlü bizimle atan tüm insanlığın başı sağ olsun. Ölüm orucu eylemine üç yüz yirmi üçüncü gününde ara veren Gökçek, Esenyurt'ta bulunan Reyap İstanbul Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınmıştı. Gece solunum cihazına bağlanan Gökçek'in kalbinin saat on üç sıralarında durduğu öğrenildi. Grup Yorum'un yedi üyesi Kasım iki bin on altıda İstanbul'da İdil Kültür Merkezi'nde düzenlenen bir polis operasyonu sırasında polise mukavemet ve hakaret etmek ve örgütü üyesi olmak iddiasıyla önce gözaltına alınmış, ardından da tutuklanmıştı. Örgüt üyeliği iddiasıyla tutuklanan müzisyenlerden Helin Bölek, Bahar Kurt, Barış Yüksel, İbrahim Gökçek ve Ali Aracı cezaevinden yaptıkları bir açıklamayla konser yasaklarının son bulması, grup üyelerine yönelik davaların düşürülmesi, İçişleri Bakanlığı'nın haklarında çıkardığı yakalama kararını kaldırması ve faaliyetlerini yürüttükleri İdil Kültür Merkezi'ne yönelik baskıların son bulması talebiyle on yedi Mayıs iki bin on dokuzda süresiz dönüşümsüz açlık grevine başladıklarını duyurmuşlardı. Helin Bölek ve Bahar Kurt yirmi Kasım iki bin on dokuzda tahliye edildikten sonra da açlık grevine devam etti. Ee, Silivri dokuz nolu kapalı cezaevinde tutuklu bulunan grup yorum üyesi İbrahim Gökçek ise iki yüz birinci gününden itibaren açlık grevini ölüm orucuna çevirdiğini duyurdu. Gökçek yirmi dört Şubat iki bin yirmide Adli Tıp Kurumu'nun verdiği cezaevinde kalamaz raporu üzerine cezaevinden tahliye oldu. Helin Bölek ve İbrahim Gökçek taleplerin yerine getirilmediğini söyleyerek ölüm orucunu sürdüreceklerini açıklamışlardı. Bölek üç Nisan günü eyleminin iki yüz seksen sekizinci gününde şehit olmuştu.
Mustafa Koçak iki yüz doksan yedinci gününde sadece adil yargılanan talep eden Mustafa Koçak da tutuklu Şakran İkinoğlu T tipi kapalı cezaevinde ölüm orucunun iki yüz doksan yedinci gününde şehadete ulaşmıştı. yirmi dört Nisan günü sabah, sabaha doğru hayata veda eden Koçak henüz yirmi sekiz yaşındaydı. Evet, Grup Yorum'un baş gitaristi İbrahim Gökçek ölüm orucunun üç yüz on sekizinci gününde Bianet'e yazdığı ve aydınlara, sanatçılara hitap ettiği mektubunda şunları ifade etmişti. Bugün sanatımızı özgürce yapabilmek için sürdürdüğümüz ölüm orucu direnişimizin üç yüz on sekizinci günü. Aydın ve sanatçı dostlarımız olarak sizler de ama az ama çok bu direnişin desteklenmesi ve duyurulması için elinizden geleni yaptınız. Yanımıza gelip açlığımızı paylaştınız, bizim için konserler örgütlediniz. Kişisel olarak da üretimlerimizle bizi desteklediniz ve direnişimizin sesini duyurulması için pek çok çaba gösterdiniz. Ama ne yazık ki bu, bu direnişi omuz omuza yürüttüğümüz Helin'i yaşatamadık. Ben de yaşamak istiyorum. Helin'in ve yine adalet için ölüm orucunu sürdüren Mustafa Koçak'ın da yaşamını yitirmesinin ardından benim de ölmemem için çağrılar yapılıyor. Ben de yaşamak istiyorum elbette. Peki dostlar, direniş bu aşamaya gelmişken, hiçbir somut kazanım elde edilmemişken direnişi ben nasıl bırakırım? Bugüne kadar birlikte ve daha güçlü bir direniş ortaya koyamadığımız için bu denli pervasızlaşmadı mı bu saldırılar? Bütün grup yorum üyeleri aslı olmayan gizli tanık beyanlarıyla tutuklandı. Bugün dört grup yorum üyesi İdil Kültür Merkezi'nde bulundukları için ve iftiracı tanıkların beyanlarıyla tutuklu. Biri Ali Aracı, ben direnişimin gücü ve sizlerin sahiplenmesi sayesinde tahliye edildim. Ben beraber besteler yaptığımız çalışma arkadaşlarımı yanımda istiyorum. Ali ile yeni besteler yapabilmek istiyorum. Tutsak grup yorum üyeleri tahliye edilsin ve konser izni verilsin istiyorum. Bu kadar basit ve insani talepler niçin karşılanmaz? Taleplerimizin yerine getirilmesini istiyorum. Artık tüm gücümüzle taleplerimizin karşılanması için iktidara baskı yapmalıyız. Aydın ve sanatçı dostlarımız artık vakit kaybetmeksizin kendi aralarında heyetler oluşturarak ilgili bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı ile görüşmeli ve taleplerimizin karşılanması sağlanmalıdır. Hepimizi Helin ve Mustafa'nın sıcaklığı ve direnişimizin coşkusuyla selamlıyorum. Hak veren zalim gördün mü? Hesap soran olmayınca kırktır bir kanadımız sen kavgaya girmeyince.